Şimdi bu Philips marka bir televizyon kablolu yayın taraması yapacağız. Şimdi öncelikle şuradaki bir tane tuş var. Şuradaki ev işareti gibi buraya basıyoruz. Ondan sonra buradan yukarı çıkıyoruz. Ayarlar kısmına geliyoruz. Buradan aşağı iniyoruz. Kanallar diyor. Sağ tarafa geçiyoruz. Anten kablolu kurulumu diyoruz. Kablolu kurulumu seçiyoruz. Burada bir 3 seçenek daha var. Analog var. Dijital var. Biz kanal ara diyelim. Bakalım buradan de başlat diyoruz. Türkiye. Anten DVB-T var. Kablo DVB-C var. Biz C'yi seçiyoruz. Kablo C seçiyoruz. OK diyoruz. Ondan sonra yine 3 tane seçenek geliyor. Biz sadece dijital kanallar diyeceğiz. Bu tabii ki HD dijital yayın hizmeti sunan altyapılar için geçerli. Eğer analog ise yalnızca analog diyeceksiniz. Dijital analog ise dijital analog. Bizim seçeceğimiz sadece dijital kanallar içindir. OK diyoruz. Başlat diyoruz. Şimdi buradan bu şekilde bir seçenek çıktı. Biz bunu atla diyelim. Bu şekilde bir tarasın bakayım kanallar gelecek mi? Şimdi burada 7 tane kanal buldu. Bu demektir ki diğer bütün kanalları bulacaktır. Genelde 7 ile başlıyor. O yüzden 7 kanal geldi. Diğerini de bekleyeceğiz.
Hayırlısı bakalım.
Şu anda taramayı bitirdi. Tamam diyoruz. Ondan sonra buradan çıkıyoruz. Bakıyoruz kanalımız çalıştı.
Onun sevginin iradesine ipotek koyarsanız.
Evet. Şu şekilde
Ramazanlar Türkiye.
kanallarımız geldi.